İkinci bölümde sizlerle birlikteyiz. Evet, bayağı zor olacak bir bölüm bizlerle. Oyunun en çok zorlanacağınız bölümü. Evet. Kimmiş bu arkadaş bilmiyoruz. Fakat Suriyeli olduğu belli yani, saçlardan belli. Hatta burası da Suriye olabilir. Evet, şu anda şeyi gösteriyor. Hani bize bu geçen bölüm çatıştığımız terör örgütünün ve oyun boyunca çatışacağımız terör örgütünün şu anda bulunduğu bir bölgeyi anlatıyor ve giriş yerini gösteriyor. Ters ters bakma. Evet, izliyoruz sadece. İzlemeye devam. Evet, kaçışan sivilleri görüyoruz. Burası Suriye ya, belli belli. Yani Irak'ta olabilir ama saçları bir defa Suriyeli'ye belli. Neyse, ırkçılık yapmayalım. Zaten Suriyelileri sevmiyorum. Hani ırkçılık yapmanın bir manası yok. Ama ne kadar ırkçı olursan olsun şu olayları çok daha kötüsü yaşandı. Biz görmesek de, hepsini görmesek de, belki hayatın boyunca hiç karşılamayacağın acıları, evet, bu insanlar yaşadı. Ve tek suçu bu insanların o bölgede bulunmak ve toprakların altında petrolün olması. Başka da hiçbir suçu yok. Evet, her tarafa kaçışan insanlar, duvarı boyayan, çöp kutusunun içindeki bu arkadaş. Sen oraya ne ara gittin? Onu da merak ettim şu anda. Evet, biz bu oyunun sonunda bunların hepsinin canını okuyacağız. Yani infaz edilen insanlar gerçekten var yani şu anda oyun sadece bunu animasyonlu bir şekilde gösteriyor.
Alt yazıda yazan ordumuz dediğin diye hiçbir şey olmadı ve olmayacak. Ordu dediğin devletin olur. Siz teröristsiniz. Evet, geldik. Tamam, adamı çıkarttım da illa bak şimdi. Çıkarttı. Niye vuruyorsun? Yani niye vuruyorsun adamı? Zaten kaldırmışsın. Adamı zaten kaçacak bir yeri de yok. Evet, kendimize yavaş yavaş geliyoruz. Evet, bir yere götürülüyoruz. Bu belli. Yani hiç güzel bir tipin yok kardeşim hani. Hiç güzel bir tipin yok. Öyle bakma bana. Sizle biz görüşeceğiz. Bekleyin siz. Eminim artık bunlar Suriyeli. Bıyıklardan belli. Abi ne bakıyorsun? Hayırdır? Bana ne bakıyorsun? Mahşer'in üç atlısı yine bir arada. Yüzbaşı Price, Gez ve Soap. Evet, karşıda iki tane var. Bir tane mi, iki tane mi? Bir tane. Ben de o. Geçmiş olsun. Sana da. Evet, Rus yanlılarımızla buluşacakmışız. Ne gösteriyor bu? Oo. İkinci silahımız gayet iyi. M yirmi bir. Burada bir tane uyuyan var. O düştü. Bu iki salağı da aldık. Göstersene şu kafanı. Göster. Göster, beni uğraştırma. Tamam. Rus yanlılarımızla buluşmaya gidiyoruz. Temiz.
Yani şu oyundaki tek eksik şey aslında bu kapıları bizim açamamamız. Yani Call of Duty serisinde bu hiç yok. Yani eski oyunlarında hiç yok. Evet, gördüm seni. <laughs>
Kamarov.
Benden saklanacağım sandın.
Welcome to the new Russia, Captain Price. What's the target, Kamarov?
Abicim sizin adamlardan biri yanlışlıkla ben onu kurbağa sandım. Düştü o. Hakkını helal etsin.
Not so fast. Remember Beirut.
Tek mermi attım aslında, ölmemiş de olabilir. Ben mesela geçen bölüm beş tane yedim.
Bloody right you do.
Ardından iki üç saniye kaptanın arkasına geçince tekrardan sağlık yüzde yüz oluyor.
Ваня, приближайся. Приготовься к атаке. Жди моего сигнала.
Can you speak English please?
Cover my men.
Oo, kardeşim burada heyecan var. Ortalık alev alev yanıyor. Ben bu üç salağı alırım.
So, pick up any stray sniper rifle.
Size bırakmam. Şu salağı da alırım. Bu salağı da alırım. Evet. M yirmi dördü kullanacağız. Shift ile nefesimizi tutup sabitliyoruz.
So, take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
Ne tarafta?
So, take out the machine gunners in the windows. Ten o'clock low.
Saat on yönünde aş... Ya orospu çocuğu. Yavaş konuş. Anlamıyorum. Şu mu?
So, hit those machine gunners.
Tamam. Bu bir üçtü.
Ten o'clock low.
Şunu da böyle vururum. Hop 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 hop. Abicim adam takır takır vuruyor. Sana göre demesi kolay zaten kaptan.
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
Yani
We need to
nerede var başka?
Make it quick, Kamarov. I want that informant. You have nothing to worry about. We'll take out B M twenty-ones and carve a path straight to your informant, Captain Price.
Kamarov aç kapıyı. Bana bırak, bana bırak.
Ладно, я буду подождать, останавливать их. We should just beat it out of him, sir. So, your company, troops closing in fast.
Oo hop. Hemşerim dur bir saniye. Şunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, şunu aldım. Şimdi teröristler az önce Arapça konuşuyorlardı. Arabistan'daydık. Şimdi Rusya'ya geldik. Rusya'da ne işimiz var bizim? Öldü mü? Bu da öldü.
Bu da düştü. Nereden sıkıyorsun? Nereden? Nereden? Şurada. Abicim biz burayı almışız ya. Ha şu var. Salak. Yok mu başka? Sağ tarafta var. İlerliyoruz. Gel abi gel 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 gel. Hop. Sakin. Şu biriniz için. Şu senin için.
Captain Price, my men have run into heavy resistance. Help me support them from the cliffs. Now time.
Şimdi de birazcık keskin nişancı ol- olacağız. Şu bir. Şu iki. Hop sen de düştün. Kardeşim geçmiş olsun. Sana da. Öl bakayım. Öl orospu çocuğu. Siz beşli. Bir mermili iki kuş. Anca bizden iş bekliyorlar ya. Yüzbaşım. Yüzbaşı olmuşsun da bir adam alamıyorsun şurada ya. Neyse hakkını yemeyelim adamın.
Now we are making progress. Follow me to the power station.
Bitti mi ki? Yüzbaşı bitecek bitecek. Şu adamlar bitsin öyle. Evet, zorluk seviyesini üst, üst katmanlarda oynayınca gerçekten zor oluyormuş.
Final assault has already begun.
Mermi açısından da.
Shooting
Daha oyunun ilerlemesini tam bitirememişken.
Where is the informant? Что ты делаешь? Что с ума Where is he? The house! The northeast end of the village! Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner. So, Gaz, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
Evet. Şimdi muhbirimizi kurtaracağız. Muhbirimizin adı neydi? Unuttum. Birazdan zaten görürüz. Nikolay. Evet, Nikolay muhbirimizin adı. Pardon, bu bizim adammış. Artık değil. Benim beş saniye şurada nefes almam gerek.
Enemies ahead.
Ya kardeşim niye destek vermiyorsun? Yani seni oraya ne diye koyduk? Yapacağın şurada iki üç mermi sıkmak ya. Başka da bir şey yok ya. Tam burası bende. Çık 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 çık. Hop. Şu bir. Yok mu başka? iki numara. Düştü. Mermim yok. Mecbur değiştireceğim. Ya D'ye basacaktım. Çık. Gel. Gel son numara. dört tamam. Hadi gel bu, burada da öldür bu sefer. İyi. A K'yi yine aldık. Geçen bölümdeki gibi. Bir bomba mı var? Etrafında. Zahmet ettiniz gelerek gerçekten yani. Sonuçta ne, ne var ki şurada? Hadi kaptan önden. Lütfen önden. Aa, bizimmiş o. Bir tane daha gelecekti. Vazgeçmiş. Geliyor. Yani biz mermiyi çok yedik. Çelik yelekte de hiç güç kalmadı herhalde. Şuraya bir geçersem. Sırayla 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 kaptan. Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok. Tamam, bu da bizden. Temiz.
Bloody hell, let's move.
Yani bu kadar çatışma sesini duyduktan sonra yaşatmasınlar. Yaşatırlarsa da o da onların salaklığıdır. Doğru yerdeyiz değil mi? Evet. Sen koş, elektrik kablolarını hallet.
All right, I've cut the power. Go. Victor!
Victor. Salak. Ağlama be. Sen de çık. Temiz. Evet. Nikola'yı kurtardık, muhbirimizi. Bu bölümde böylece bitmiş oldu aslında.
It's him. I can still fight. You're forgetting the
Evet, hala savaşabileceğini de söyleyeyim. Bakalım diğer bölümde gerçekten savaşabilecek misin?
Bravo six, this is Big Bird. We're on our way. Out. Let's go.
Şimdi bizi alacak helikoptere doğru gidiyoruz ve son bölümün sonunu getirmiş oluyoruz. Bölümü bitirdik. İlla o taraftan binerek bu bölümü de bitirmiş olduk. Hepinize teşekkür ederim. Yorumlarınızı alt kısımda belirtirseniz mutlu olurum. Bu adamı da nasıl dövmüşler ya.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.